Bana birkaç arkadaşım buraya gelip post at dediler. Onlara bir şey göstermene gerek yok, onlar anlar dediler. Ben de geldim.
Tamam. Ay yok, ben göstermeyeceğim. Ceketimi çıkarıyorum sadece. Bakın.
Açayım gösteri mi?
Ben Nivea kataloğundaki hanımefendi. Evet evet o meşhur çıkarcı piç benim. Bu koltuk altı rolonu. Bunu terleyince koltuğumuzun altına sürüyoruz. Terlememiz kesiliyor. İnanır mısın? üç arana iki tane bedava. Yemedin değil mi? Tamam, ben bunu götüme sokacağım zaten.
Öyle olduğu çok belli.
Biz yanlış anlaşılmak istiyoruz. Allah belanı.
Bak işte mizah. Hadi bize bir şey göster. Sonuna da utangaç maymun. <laughs> Aha ne gösterecek acaba? He, millet açacak burada götünü başını gösterecek sana değil mi? O yüzden utandım. Yani utanacağın hiçbir şey yok burada. O yüzden sakin ol, geniş ol yani.
Bak bu headline çok da iyi niyetle açılmış bir headline değil. Yok mu lan aramızda bir tane baba yiğit? Bir tane ya, bir tane. Çıkaracağım şöyle lop lop lop. He? Ulan sabah sabah sikeceğim açacağınız headline ya. Gerçi açanın maksadı farklı herhalde. Hani şöyle şöyle bir şeyler istiyor gibi. Boşsunuz.
Bakın bu kas oluyor. Şuradakiler yumurta. Hatta şu yumurtacık. <laughs> Bu kalorifer. Soldaki ben. Bu sigara. Glutamin. Vazelinin ne işi var bilemedim. Şu da diş fırçamın kabı. Ne göstermiş lan?
Bu postu izleyen sen, evet sen, sen çok iyi birisin gerçekten. Ve her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Umarım hayatta da çok başarılı olursun. Size birazcık sevgi gösterdim. Siz boş verin buraya bin tane post çeken materyalistleri. Onlar göstereceği şey çevresinde arar, kendisinde değil.
Senin niyetin belli oldu. Şu anda istediğin şeyi gösterirsen maazallah ban yer. Ama bir ara mutlaka gösterecek. Unutturma.
Tamam, sen Oğuz'san biz de Oğuz boyları. Yani çok, hatta Wikipedia'da bile bizim köyün şeyi var, tarihsel şeyi var. Oğuz boyları.
Ben neyden korkuyorum biliyor musun? En sonunda birinin canına tak edecek, çıkarıp masaya vuracak. Artık yeter lan diye. İnşallah o biri ben olmam. Ya da yakın çevremizden biri olmaz. Sabır sabır.
Bakın burası benim kozmetik ürünlerimin olduğu yer. Haha. <laughs> Burası da sadece makyaja dair. Kalem, ruj, rimel, fondöten. Hepsi, hepsi ayrı ayrı çantalarda. Şimdilik giderek göstereceklerim bunlar.
Hadi bize bir şey göster. Yani burada o kadar millet ne gösterebilir sana? Hiç akıllıca açılmış bir başlık değil. Fesat fesat. Ben size minik kuşu göstereceğim. Evet Boncuk, kameraya bakıp düşüncelerini söyler misin?
Bak bakayım. Yat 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 yat. Ne ne ne. Kaldır. Kaldır bacaklarını. Ver. Ver elini. Ver. Ver. Kaldır. Bravo. Selamlar.
Anladın mı? Mutlu musun, gördün mü?
Göstereyim de banlayın değil mi?
Dayı hadi bize bir şey göster. Baba.
Pijama.
Kaç liraya aldın?
on lira.
Aydınlattı bizi. <laughs>
Oğuz hadi bize bir şey göster. <laughs> Yapma bunu. <laughs> Guillermo parfümleri.
Size Viyana'daki en güzel fuarı göstereceğim. Yani şunun güzelliğine bakın. Birazdan canlı müziğimiz var. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Tamam berber mağduruyuz, vurmayın amına koyayım. Sakalları kesmeyeydim iyiydi. Şu tipime bak. Beni böyle de sevenler like atsın demeyeceğim. Çok riskli bir durum.
Kedi göstersem olur mu? Bu da kardeş.
Bakın arkadaşlar, Osmanlı tokadı nasıl vurulur? Bakın görün. Tolga, bir baksana. Bu neye benziyor?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Rafet gönder gelsin. Gönder gelsin oğlum. Arkadaşlar görmek istiyormuş ya. Gönder gelsin.